Evet, şu anda Deliktaş'tan ayrılıyoruz. Siirt'e veda ediyoruz. Şu anda da Veysel Karani'yi ziyarete gideceğiz. Ona fatihalar okuyacağız. Sonrasında Ahlat'a, Van'a doğru ilerleyeceğiz. Selamünaleyküm. Abi muhabbetiniz bol olsun. Veysel Karani burası mı, daha gideceğim mi abi? Orası mı? Eyvallah abi.
Sana bir çay vereyim sonra git abi.
Abi ziyaretten sonra geleyim. Ha?
Ama biz gideceğiz.
Tamam, senin bakayım vaktim var ya. İçeyim çayını ya. Madem davet ettin. Eyvallah abi. Aynen. Evet. Çayımızı içtikten sonra yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereye? Veysel Karani'nin yanına gidiyoruz. Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin inşallah. Selamünaleyküm. Abi şöyle bırakayım mı yoksa? Tamam abi. Evet, Veysel Karani Türbesi'ne geldik. Şimdi burada ziyaretimizi yapıp nereye? Ahlat'a gideceğiz. Orada da Osmanlı mezarları var. Onları ziyaret edeceğiz. Hadi bakalım. Abi görüşürüz. Çok sağ ol. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Veysel Karani Türbesi'nden ayrılıyoruz. Şu anda Ahlat'a Selçuklu mezarları var. Oraya gideceğiz. Rabbim burada yaptığımız ziyareti de kabul eylesin. Abi az önce dedi ki oralar soğuk dedi, giyin dedi. Ben de ne yaptım? Üstümü giyindim. Artık bu saatten sonra sıcaklara elveda diyoruz. Soğuk iyidir ya, adamı dik tutar. <laughs> Ama bu güneşli havayı da özleyeceğim galiba. Öyle gözüküyor. Abi afiyet olsun. <laughs> Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Evet, Veysel Karani'nin türbesinden ayrıldık. Şu anda Ahlat'a doğru ilerleyeceğiz. Yaklaşık 2 saatlik yolumuz var. İnşallah kazasız belasız Selçuklu mezarlarına ulaşacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Müthiş ya. Ya konuşamıyorum çünkü söyleyecek bir şey bulamıyorum kendimde. <laughs> Yollar mollar hepsi güzel. Ahlat'a doğru ilerliyoruz işte. Şu anda Bitlis yollarındayız. Bitlis'te böyle yollar var. Az önce abiler vardı orada. Veysel Karani Hazretleri'nin türbesinin oradaki abiler şey dedi. Bundan sonra artık soğuklar başladı. Bence giyin dedi. Ben de en azından bir katman olarak içlikleri falan giydim. Şu anda Ahlat'a doğru ilerliyoruz. Ahlat bizi ağlatmasa bari. Soğuktan ağlamasak iyi. Evet, Bitlis il sınırı.
Aa, çok ayıp ama çok ayıp. Geç evine, geç yerine. Evet, Bitlis yolları da böyle. Siirt'i geçtik, Bitlis'e doğru ilerliyoruz. Yine yağ gibi yollar. Gel de basma. Gece normalde sürmüyorum. O yüzden tünelden geçerken ne yapayım dedim, şu görüntüyü de koyayım dedim. Bitlis'ten Ahlat'a doğru gidiyoruz. Ağlata ağlata. Yolları ağlata ağlata Ahlat'a gidiyoruz. Evet. Van'dan Tatvan'a gidiyoruz. Tatvan'dan da Ahlat'a gideceğiz. Yolları ağlata ağlata gidiyoruz. Hadi bakalım. Van Gölü'ndeyiz. Van Gölü'nden şimdi Ahlat'a gideceğiz. Yolları ağlata ağlata gidiyoruz. Van Gölü'nden ayrılıyorum. Yaklaşık 25 dakikalık bir mesafem kaldı. Oraya da saat aldım. Varacağız inşallah. Burada da fotoğraf video çekelim dedim. İstediğimi aldım. Şimdi de Ahlat'a doğru ilerliyoruz. Buradan yola bir atlayalım. Baba. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada bir namaz kılalım. Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Ay. Bakalım biz de kılalım da. Biz de kılalım da inşallah bizimki de kabul olur. Daha burada mısınız abi? Ha? Evet, burada durduk. Çok şükür namazımızı kıldık. Aile de sağ olsun burada motorumuzun başında bekledi. Şimdi Ahlat'a doğru devam edeceğim. Hadi bakalım. Yalnız bu caminin içi de güzelmiş.
Sesim duyulur mu bilmem ama burası efsane güzel, efsane. Şurada durayım ya. Hoba. Hop. Şuradan geçebilir miyim? Geçemem. Uuu, martıya bak. Evet, çok da çok güzel gözüküyor ama burayı fotoğraf ya da video ile anlatamam. Şöyle göstereyim. Gerçekten beni etkileyen bir taraf oldu. Bulutlar yansıyor şeye. Şöyle göstereyim mi bakayım? Görünüyor mu? Bulutlar göle yansıyor. O yansıması gerçekten güzel gözüküyor çıplak gözle. Sizin de gelip de tabii böyle bir <laughs> bulut olursa görmenizi tavsiye ederim. Hadi gidelim Ahlat'a. Ahlat'a, yolları ağlata ağlata gidiyoruz. Fakat bu gidişte hava bizi ağlatacak gibi. Hava bayağı soğudu. Evet, Ahlat'a geldik. Ahlat'ta Selçuklu Mezarlığı'nı gezip Fatihalar okuyup yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan sonra da nasipse Doğu Beyazıt'a gideceğiz. Doğu Beyazıt'ta kalmayı planlıyorum. Orada kalırsam ki zaten şu anki saatler onu gösteriyor ki rahat bir şekilde giderim. Yani çok geçe kalmak istemiyorum. Ve şimdi buradan başlayalım ve yolumuza devam edelim. Aynı zamanda dualarımızı okuyalım. Kimler geldi, kimler geçti. Gördüğünüz gibi büyük büyük taşlarla mezarlıklar yapmışlar. Fakat bu halde bizim sonumuz da artık ne hale gelir bilmiyorum. Burası neresi şimdi onu söyle bana.
Burası Kadılar bölümü abi.
Tamam, şurası.
Şurası Seyitler bölümü.
Okey.
Ondan sonra bu yolun sonunda Emir Bayındır kümbeti var. Onun dışında Ahlat'ta gezebileceğiniz zaten çok yakın aşağıda Harabe şehir var. Şurada gördüğünüz Hasan Paşa kümbeti.
Kümbeti ha.
Ondan sonra Abdurrahman Gazi var. Biraz ileride tepede kalıyor. Yani bu şeyin, bu alanın dışında.
Dışında. Ama tabela gösteriyor değil mi oraya?
O da Evet. Onu Malazgirt yolundan
Bir 5
Ha.
aynen oradan gidebilirsiniz.
kilometremiz var hocam.
Tamam.
Onun dışında Ahlat'ta gezebileceğiniz Kale Mahallesi var. Şu aşağı yoldan, ana yoldan devam ederseniz sağda bu Cumhurbaşkanlığı Köşkü var, yeni yapıldı. Orada sağ tarafta Kale Mahallesi, onun da tarihi bir camisi falan var.
Eyvallah.
Ondan sonra yani bu şekilde mezarlık zaten burası.
Abi isim neydi tekrar?
Halil İbrahim.
Halil İbrahim abiye verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Şimdi ufak bir fotoğraf çekilip ben Doğu Beyazıt'a gideceğim abi. O dediğin yerlerde başka zaman geleceğim.
Evet, orada güzel. İshak Paşa.
Aynen ha.
Eyvallah.
Hedef İshak Paşa.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Şurada bir poz vereyim.
Ha.
Bana dedi Ademciğim valla karı dırdırından iyisin.
<laughs>
<laughs>
Ya bizim öyle bir derdim yok çok şükür. Yani hakkını yemeyeyim şimdi eşimin de. <laughs> Burada belki.
Vallahi abi öyle öyle söyledi biz. Öyle güldüm, hiç aklımdan çıkmaz onun kelimesi.
Ha. Abi şimdi bende futbol yok. Hani kötü bir alışkanlığım yok.
Öyle abi. Doğrudur.
Hani buna kötü alışkanlık diyorsan bu var yani.
Yok abi iyidir, çok şükür. Afiyet olsun.
Sağ ol. Buyur beraber olsun abi ya.
Sağ ol abi, sen ye abi. Afiyet olsun.
Al çayını gel.
Afiyet olsun. Sen ye abi. Sen.
Evet, şimdi burada bir kahvaltı yapalım. Yolumuza <laughs> devam edeceğiz. Sağ olsun öğretmen evinde arkadaş yolluk verdi. Yemeğimi yiyip Doğu Beyazıt'a doğru ilerleyeceğiz. Şimdi burada ara öğün yaptım. Çünkü yolda durmak istemedim. 2,5 saatlik mesafem var. Elimden olanları yedim. İki ekmek var. Bir de öğretmen evinden aldığım malzemeler vardı. Şimdi Doğu Beyazıt'a doğru ilerleyeceğiz. Akşam yemeğini inşallah Doğu Beyazıt'ta yiyeceğiz. Hadi o zaman. Ahlat'tan ayrılıyoruz. Adem abi teşekkür ettim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Kesene bereket ikramın için.
Eyvallah abi, ona da olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Görüşürüz abi. Yine değerli ve kıymetli bir abiyle tanıştım. Adem abi buranın işletmesini yapıyor. Sağ olsun bana çay ikramında bulundu. Şimdi ise Ahlat'tan çıktık. Şurada iki tane gümbet var. Oraya gideceğim. Bayağı açtı beni, çay yemek iyi geldi ya. Enerjim geldi. Gerekirse bir saat daha verdim kendime ya. Bir saat daha ayakta durabilirim fazladan. Şimdi benzinimizi alacağız. Yaklaşık 300 kilometreye yakın yolumuz var. 2,5 saatlik yolumuz var. Burada biraz 30 dakikalık bir zaman geçiririz. Sonrasında petrole gider, kahvemizi içer, motorumuzu doyurur, yolumuza çıkarız. Sonra gaz kesmeyeceğiz artık. 300 kilometreyi tam gaz devam edeceğiz.
Burası güzel ya. Güzel güzel. Yani burada da ne varmış? Selçuklu döneminde yaşayan büyük liderlerin olduğu mezarlık. Buraya toplu mezarlık. Kendi akrabalarım dersiniz, ailesi dersiniz. Her şeyi burada. Şimdi uzaktan baktığımda gümbet iyi geldi. Şuradaki çok güzel gözüküyordu. O yüzden onun yanına gidiyorum. Hadi bakalım. Zor olsa da buldum burayı. Burası özellikle tam böyle dereye inip çıktığınızda sağ taraf, sol tarafta bir tane durak var. Dediğim durak burası. Yol da burası. Yani durağa geçtikten sonra ilk sola gireceksiniz. Böyle asfalt falan beklemeyin. Böyle bozuk bir yol. Evet, buraya da gelmiş bulunmaktayız. Buranın ismini yazarım. Çünkü çok bir vaktim yok. Kümbetin gerçekten sağlam duruşu gerçekten güzel. Ve burada iki tane varmış. Bir tanesi de yıkılmış. Görüyorsunuz. Karşı taraf tamamıyla Selçuklu mezarlığı. Burası Gümbet Hasan Padişah kümbetiymiş. Yıkık kümbette henüz bilinmiyor herhalde, yazmamışlar. Böyle bir görüntüsü var. Yalnız bir maşallah alırım bu makineye ya. O kadar yol geldik. Bir maşallah hak etti. Değil mi? Yani bu arada da F9XR'la bu kadar uzun yolculuk yapan benim herhalde. Çünkü daha detaylı bir video yok. O yüzden inşallah sesim bir yerlerde duyulur. Yalnız ilginçtir, buraya hiç tabela mabela yok burada ya. Buraya gelirken yani o kadar tabela var. Buraya girişte tabela yok. O benim ilgimi çekti. Çünkü yok abi. Aa, buradan geliniyor. Aha. Köprüye kadar isim var. Hasan Paşa'nın şeyi yok. Aha, dediğim durak burası. Yol da burası. Ve ben gider. Hadi bakalım. Evet, zorlu Doğu Beyazıt sürüşü için A planına geçiyorum. Şu anda soğuğa baş etmek için giyiniyorum arkadaşlar. İçliklerimi giydim. Şu anda üstümü giyinip yoluma devam edeceğim. Bakalım ne kadar direneceğim. Onu hep beraber göreceğiz. Bu arada B planı, C planı, D planı da var. Onları daha şu anda sisteme sokmadım. Şimdilik A planıyla devam.
Evet, yol bu kadar tehlikeli. Kızlar yoldan çekilin. Evet, bu görüntüyü de sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Van manzaraları devam ediyor. Muhteşem bir görüntü var. Bir motorsikletçinin istediği görüntüler bunlar. Herkese merhaba. Abone olmayı sakın unutmayın. Yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Ben gazlamaya devam. Ama siz görüntüleri izlemeye devam edin. Belki çok rüzgar var ama idare edin artık. Ben de yazacağım buraya bir şeyler söylediklerimi. Şu görüntü bile yeter. Hadi bakalım.